Şimdi ameliyathaneye geliyoruz. Evet, ameliyathanede de Profesör Doktor Ali Can Hatemi ve Doçent Doktor Ömür Günaldı hocalarımızı dinleyeceğiz. Evet, Ali Can Hocam buyurun.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Doktor Ali Can Hatemi. Ben çocuk kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Ee, şu an hastanemizin hibrit ameliyathanelerinden bir tanesinin içinde bulunmaktayız. Hastanemiz cerrahi kompleksinin içinde e, tüm cerrahi branşlardaki tüm ameliyatlar, organ nakilleri de dahil olmak üzere gerçekleştirilebilecek potansiyeldeyiz. Ee, bu güçle günde beş yüz ameliyat, yılda ise asgari yüz yirmi beş bin ameliyat gerçekleştirebilecek bir potansiyelimiz var. Ben bugün huzurlarınızda çocuk kalp damar cerrahisi, çocuk kalp takımı adına bulunmaktayım. Çocuk kalp takımı, çocuk kardiyoloğu, çocuk kalp damar cerrahı, çocuk anestezisti, çocuk yoğun bakımcısı, çocuk perfüzyonisti gibi oldukça kalabalık bir ekipten oluşuyor. Ama bu ekibin gücüyle saatlik yeni doğanlardan e, erişkin yaşa ulaşmış tüm doğumsal kalp hastalıklı bireylere hizmet verebilmekteyiz. Ben tüm hekim arkadaşlarım adına ve sağlık personeli adına e, halkımıza, hastalarımıza ve insanlığa hizmet için sabırsızlık içinde olduğumuzu belirtmek istiyorum. E, çok teşekkür ederiz.
Ali Can Hocam, vallahi ben de bu heyecanınızı özellikle bir Cumhurbaşkanı olarak saygıyla karşılıyorum. Rabbim başarılarınıza inşallah başarılarını başarılar katarak bunun devamını sağlasın.
Estağfurullah.
Çok hassas bir birim.
Sağ olun efendim.
Özellikle çocuk kalp cerrahisi, hele hele şimdi bu hastanemizde bunun ileri düzeyde aşılmış olması bizleri çok daha rahatlatacaktır. Evet, Ömür Hocam.
Sağ olun efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz. Ben doçent doktor Ömür Günaldı. Hastanemizde altı adet beyin cerrahi kliniği bulunmaktadır. Şu anda bulunduğumuz nokta hibrit ameliyathane dediğimiz e, hasta ameliyat edilirken aynı zamanda M R çekiminin de yapılabildiği bir ameliyat odası e, konumundadır. E, bu hastanede sadece bu ameliyathanelerde M R cihazı bulunmuyor. Yüksek teknoloji ürünü pek çok cihaz bulunmaktadır.
Örneğin ameliyat esnasında hastanın beyninin ultrasonunu e, çekebileceğimiz intraoperatif e, ultrasonumuz. E, ayrıca beynin hangi noktasında olduğumuzu bize işaret eden nöronavigasyon cihazımız. Bunun yanında dünyanın en gelişmiş e, cerrahi mikroskobu e, ve dört K görüntü teknolojisinde e, endoskopumuz ki bununla burundan girilerek kafatasını açmadan doğrudan kapalı bir e, yöntemle beyin tümörlerini ve hipofiz tümörlerini çıkarabilmekteyiz. Burada bulunan beyin cerrahi ben ve ekibim birlikte bu teknolojik altyapıyla hemen hemen e, bütün beyin ameliyatlarını yapabilecek kapasitedeyiz. Özellikle beyin tümörleri, hipofiz tümörleri, Parkinson cerrahisi, epilepsi cerrahisi ve e, ileri spinal cerrahilerin hepsini yapabilir durumdayız. E, bu hastaneye olan desteğiniz için size ve katkısı olan tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir kurum, gerçekten çok önemli bir yatırım. E, e, çok teşekkür ediyorum ben.
Hocam ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Gerçekten sizlerden bu açıklamaları duyunca bizim de geleceğe yönelik özgüvenimiz milletçe çok daha arttı. İnanıyorum ki ekranları başında bizleri izleyenlerin de özgüvenleri geleceğe yönelik arttı. Yani hamdolsun ülkemizde demek ki bu imkanlar da var denilebilecek. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Şimdiden sizin de Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.